Aksa grafiği için belirlediğimiz şablon durumunda on bir yakın hedefine tepkisel hareketleri oluştursa da önemli direnç bölgesi olan dokuz on bölgesi üzerinde kapanışları sağlayamadığı için yatay bir süreçte devam ediyor ve yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz on beş bölgesi altına düşüşler oluşmadığı için buradan başlatmış olduğu tepkisel hareketi dokuz on ve önemli ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı dokuz altmış bölgesine kadar tepkisel hareketleri devam ettirebilir. dokuz altmış üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan on elli ve yakın hedef bölgemiz olan on bir bölgesini test etme ihtimallerini gerçekleştirebilir. sekiz on beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa yedi altmış beş bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan altı bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden yedi altmış beş bölgesinde stop yaparak alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Enerya için şablon durumunda belirlediğimiz iki yüz yetmiş beş hedefine doğru tepkisel hareketleri devam ettirdiğini ve yarı yarıya stop bölgesi olarak iki yüz otuz yedi kırk beş ve kesin stop noktası olarak da iki yüz on altı altmış beş bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz altmış altı elli bölgesini test ederek iki yüz yetmiş beş yakın hedefimizi test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. iki yüz yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan üç yüz bölgesine doğru da yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini sürdüreceği tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu bölgede tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz otuz yedi kırk beş ve ara destek bölgesi olan iki yüz yirmi beş bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor.
iki yüz yirmi beş bölgesi altına düşüşler meydana gelirse kesin stop bölgemiz olan iki yüz on altı altmış beşi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki yüz on bölgelerini mutlaka önemseyelim. O bölgelerin altına geçişler oluşursa geri çekilme, güç kazanma durumunun derinleşerek en dip bölge olan yüz yetmiş beş bölgesine kadar dahi devam etme ihtimalleri de gerçekleşebilir. O yüzden iki yüz on altı bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. E R C B için belirlediğimiz yakın hedef noktası yüz yirmi beş bölgesi ve bu bölgeye yapacağı tepkisel hareketlerde de yarı yarıya stop noktası olarak seksen sekiz on beş, kesin stop noktası olarak da yetmiş yedi altmış beş bölgesindeki önemli destek noktalarını takip edelim. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşursa geri çekilmenin alt destek bölgesi olan elli bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. yetmiş yedi altmış beş bölgesinde yapılan kesin stopla alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde ilk direnç bölgesi olarak doksan beş elli bölgesi ve ara direnç bölgesi olarak yüz beş bölgesi var. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst direnç noktası olan yüz on beşi ve yakın hedef bölgemiz olan yüz yirmi beş bölgelerini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. yüz yirmi beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığını çoğaltarak öncelikle yüz elli ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz altmış beş bölgesine kadar da devam etme ihtimallerini gerçekleştirebilir. Fakat bunun için öncelikle yüz beş bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. Görsel için belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgesi olarak yüz yetmiş beş bölgesine doğru tepkisel hareketleri devam ettirdiğini ve yüz otuz beş bölgesini de yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiş olduk. O bölgeden başlatmış olduğu tepkiyi ara direnç bölgesi olan yüz elli bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan yüz altmış beş bölgesine kadar devam ettirme ihtimalini gerçekleştirip yakın hedef bölgemiz olan yüz yetmiş beş bölgesini test edebilir. Bu bölgenin üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığını çoğaltabilir. Yapmış olduğu tepkisel hareketi özellikle şablon bölgemizin yüz altmış beş bölgesine taşıyarak o bölgeden geri çekilme, güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz otuz beş bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet yüz otuz beş bölgesi altına geçişler oluşursa yüz yirmi iki elliyi kesin stop noktası olarak takip edelim.
Yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz on beş bölgesi de en önemli destek noktası. Bu bölgelerin altında düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. PETUN grafiğinde dokuz yüz yetmiş beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerine başlatmış olduğu tepkiyi bir önceki kesin stop bölgemiz olan on elli bölgesi üzerine taşıdığını ve bu bölgede ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on bir bölgesine yaklaştığını görüyoruz. on bir bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde şablon bölgemizin üst noktası olan on bir elli ve yakın hedef bölgemiz olan on iki elli hedeflerini gerçekleştirme ihtimali oluşturarak kanal bölgesinin üst noktası olan on üç bölgesine kadar da devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Ara direnç bölgesi on bir bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak on bölgesini takip edelim ve dokuz yüz yetmiş beş bölgesi yarı yarıya stop noktamız. Bu bölgeler altında tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ve bir sonraki kesin stop bölgemiz sekiz doksan bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali çoğalabilir. R N P O L için belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgesi otuz olarak takip ediyoruz. O bölgeye yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan yirmi altı elli en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Yükseliş kanal bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç noktası. yirmi altı elli üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi sekiz doksan beş ve yakın hedef bölgemiz olan otuz bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirip otuz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan otuz iki ve kanal bölgesinin üst noktası olan otuz beş bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak yirmi üç yetmiş bölgesi var. Bu bölgenin altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin ara destek noktası olan yirmi bir otuz beş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip edelim. Bu bölge altına geçişler devam ederse şablon bölgemizin alt destek noktası olan on sekiz doksan beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgenin altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan on üç bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşacağından dolayı bu bölgelerde yapılan stoptan sonra alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.